Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ukrayna Savunma Bakanlığı ülkesine saldırı gerçekleştiren Rus ordusundan 12.000'den fazla askerin öldürüldüğü, 374 tank, 74 uçak ve 86 helikopterin imha edildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Rus ordusunun 24 Şubat 13 Mart arasındaki kayıplarıyla ilgili veriler paylaşıldı. Buna göre Rus ordusundan 12.000'den fazla asker öldürüldü. Rusya Silahlı Kuvvetleri'ne ait 374 tank, 74 uçak, 86 helikopter, 1226 zırhlı araç, 140 top, 62 roket atar sistemi, 34 hava savunma sistemi ve 600 araç imha edildi. Ayrıca Rus ordusu 24 Şubat'tan bu yana Ukrayna'da başlattığı savaşta 3 hafif sürat teknesi, 60 yakıt aracı ve 8 insansız hava aracı kaybetti.